Meteoroloji aralarında Manisa'nın da olduğu on bir il için sarı kodlu uyarı yaptı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan tahmine göre İç Ege ile Batı Akdeniz'de kuvvetli sağanak bekleniyor. Yağışlar Manisa, Uşak, Afyonkarahisar, Denizli, Isparta ve Burdur çevreleriyle Kütahya'nın güney, İzmir, Aydın, Muğla ve Antalya'nın iç kesimlerinde yerel kuvvetli olacak. Meteoroloji kuvvetli yağışa karşı on bir kenti sarı kodla uyardı. Afyonkarahisar, Antalya, Aydın, Burdur, Denizli, Isparta, İzmir, Kütahya, Manisa, Muğla, Uşak'ta ani sel, su baskını, yıldırım ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması istendi.